Ben Adamlar bunu var yani, önceden alırlar. sen mi açmışsın bunu dur bakayım. Kırılmaz saniye. saniyesinde tamam. şey yaptım sana. Öncesi başka reklam. Yapılan başladı. kırılmaz cam reklamı için Kır camı al parayı sloganı ile yola çıkan firma kendi camlarını kullanarak bir otobüs durağı hazırladı. Durağın camdan yapılmış panolarına 3 milyon dolar para koyan Tram cam firması. Ya şimdi ama bak şimdi ya 3 milyon koymuşsun uçan tekme atıyorsun pezevenk. Uçan tekme ile kırılabilecek olsa onu oraya koyarlar mı? Alacağım bir tane türü Allah ne verecek gireceksin oraya. Yapılmış panoyu sadece el ve ayaklarını kullanarak ha. kırabilen kişilerin Göt 3 olur. milyon dolara alabileceklerini söyledi. Kırılmaz cam reklamını gören insanlar günlerce, gecelerce yumruk ve tekmeleriyle camı kırıp parayı almaya çalışmış ama başarabilen olmamış. Yüksek ihtimal bacağı kırılanlar, kolu kırılanlar, parmakları kırılanlar. Ya başını izlemedim de istiyorsan bak yani 10 tane en iyi reklam varmış. Ya ben... ben ha, bakalım. Ben böyle genelde anlatımlı videolar hiç sevmem de bakayım belki sarar. Yaptıkları zekice hazırlanmış birbirinden zeki reklamlar bulunuyor. Piyasalarda <laughs> artan rekabet Oha. arttıkça farklı re Kim götünü sümkürttü? <laughs> Yoklar <abi gülüyor> <Kutumlar> e <laughs> <laughs> da bir hayli dikkat çıkarttıkken çok ses geliyor. Başarabilen ve zekice düşünülen inanılmaz reklamları bu videoda derledik. Siz de en havalı ve zekici olduğunu düşündüğünüz reklamlar için tamam, bu Tamam hadi hadi. yaşanan ölümlerin en büyük sebebi alkollü araç kullanmak olarak gösteriliyor. İşte tam bu alanda zekice düşünülmüş sosyal farkındalık kampanyası hazırlanmış. Dokuz numara ampul. Dünya Cönlü The Economist dergisi de en zeki reklamlardan bir tanesine imza atmış. Başarılı bir interaktif çalışma örneği olan bu reklamda ampul, önünden biri geçince yanmaya başlıyor. Hayatta her zaman iyi fikirlerin olduğunu savunan The Economist ekibi yaptığı bu değişik çalışmayla dikkat çekmeyi başardılar. Mesajlarını istedikleri gibi yaymayı gerçekten başardılar. Bak bu yaratıcı mesela, güzelmiş bu. Altından geçince yanması falan. 8 numara kahve. New York'taki kanalizasyon deliklerinin kapağına vinil baskıyla bir fincan Folgers kahvesi görüntüsü basılmış. Etrafında ise hey hiç uyumayan şehir, uyan, Folgers yazılı. Kapaklarda bulunan deliklerden ise buhar çıktığı için iş daha gerçekçi durmuş. Buradaki ince düşünce kent yaşamının gündelik gerçekliği ile ürününüzü etkinleştirmek tek kelimeyle harika bir fikir. 7 numara bagaj Eğer bir arabanın bagajında el... Ya. Ne? Onu koklamaya çalışanlar olmuş. Kahve <laughs> şeyini ya. Dilatan bile olmuştur onu. Görürseniz sakın korkmayın. Bu ürkütücü ancak çok dikkat çektiği de doğrudur. Heybe en iyi dizilerinden biri olan The Sopranos'un değişik bir reklam anlayışı diyebiliriz ünlü dizide buna ve ben... Bunu da bununla geçsem <laughs> bizim polisler var ya. <laughs> bunu okuyayım her sokakta çeviririm. Benzer garip ve dram sahneleriyle biliniyordu. Yeni bölümleri ve yeni sezonun için böyle farklı bir yöntemle dikkat çekmek isteyen dizi ekibi istediklerini elde etmiş olmalılar ki bu dizi gelmiş geçmiş en iyi diziler arasında yer aldı. 6 numara Açık Büfe Yaratıcı reklamın... Ya özel... en sevdiğimiz. Olduğunu kanıtlayan farklı bir çalışma ile devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi özellikle arabalarda giderken insanın açlık duygusu daha fazla olur. O yüzden çevredeki restoranlar bize daha cazip gelir. Ancak bu firmanın yaptığı sıra dışı reklam rakiplerini açık farkla solluyor. Kadının ağzına girebilecek şeklinde yapılan bu afiş ister istemez sürücülerin büyük dikkatini çekiyor aklıma garip garip şeyler geliyor abi ben niye böyleyim ya Papa John's Pizza. Papa John's Pizza şubelerinin olduğu bölgelerde evlerin kapılarına üç boyutlu küçük kartonlar yapıştırmış. Kapının gözetleme deliğinden bakan ev sahibi bu sayede karşısında bir anda Papa John's pizza. <laughs> <laughs> Ağzınıza sıçarım. Benim aklıma geldi o size gelmedi. O size gelmedi öyle bir şey yok. Pizza dağıtıcısını görüyor. Aslında gördüğü gözetleme deliğinin diğer tarafına yapıştırılan karton. <laughs> 4 numara araba. Fransa'nın en büyük otomobil dergilerinden El Argus harika bir gerilla pazarlama kampanyası düzenlemiş. Paris'teki eniştek 5 caddeye içi para dolu arabalar bırakmışlar. Arabaların üzerinde tabelada tüm paranızı arabaya harcamayın yazıyor. Araçların yanından geçerken bluetooth ile sürekli aynı mesajı yayınladıklarından mesaj cep telefonunuza da ulaşıyor. 3 numara Mayın Almanya'da mayınlar sebebiyle zarar gören çocuklara dikkat çekebilmek için bir kampanya hazırlanmış. Kapılara yapıştırılan top oynayan çocuk figürü, kapı açıldığında ayağı çocuktan ayırıyor. Kapıda şunlar yazıyor, her yıl binlerce çocuk kurban oluyor ve 100 milyon kara mayını hala bulunamamış durumda. Oo. 2 numara su Meksika'da Dünya Su Günü etkinlikleri kapsamında tüm alışveriş merkezi tuvaletlerine küçük birer... Oğlum bak biri drop dedi canımı sıktı bak bir kişi. durup murup yok. tertemiz. Sticker yapıştırıldı. Ellerini yıkayanlar için ne kadar çarpıcı bir mesaj olduğu hemen belli oluyor. Dünyada insanın parçası olduğu üstün ekosistem yararını koruyacak nitelikteki su yasasının önemine bir kez daha dikkat çekiyoruz. Yok onu kendi interneti probleme girmiştir. Bir numara kırılmaz cam. Kanada'da yapılan... Evet değişikmiş. Doğada zihin kontrolünün en uç 10 örneği.